Evet arkadaşlar, yeni bir güne merhaba dedik. Ee, sabah ilk işimiz olarak ne geldi? J altı model bir cihaz geldi. Bunun lens değişimi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekranımız sağlam. Önceliğimiz her zaman cam değişimi dediğimiz gibi en uygun maliyette işi çıkarmak. Bunun cam değişimini yapmaya çalışacağız. Ekran sağlam, orijinal ekran, daha önce sökülmemiş. Başarabilirsek bunu çok uygun maliyetlerde yine arkadaşlarımızı kurtaracağız. Şöyle en az kırık olan taraftan doğru dalıyoruz her zaman. Çok kırıklar biraz daha zor kasılır. Oradan doğru çatlatmaya yol açar. Şu alt taraftan açarsanız dengesiz olacağı için, bütünlük olmadığı için ekranı çatlatabilir arkadaşlar. Şöyle hafiften açtığımız yerden jelatinimizi sokuyoruz her zamanki gibi. Bu L E D ekran. O yüzden sudan etkilenmez. Spreyimizden etkilenmez. L C D ekran olsaydı böyle bir sprey sıkamazdık arkadaşlar. Ekran soketimiz şu kısımda kalıyor, alt kısımda. Samsung J altı. Yanlış olmasın. A altı da buna benziyor. Zaten aynı lens kullanıyorlar bu arada arkadaşlar. Bilginiz olsun. J altı ve A altı aynı lens. Çok zorlamadan yavaşça.
Çok da böyle sprey sıkmayın. Ee, aşırı bir şekilde içeri girerse kameralara ilerler arkadaşlar. Kameralar bozulur, leke yapar. O yüzden azar azar. Zaten ısıdan dolayı hemen buharlaşıyor. Çok çabuk uçan bir sıvı. Yavaşça sıkabilirsiniz. Şöyle küçük cam kırıklarını şöyle elle alabilirsiniz. Ara sıra kontrol edelim. Şöyle iç kısma doğru itiyoruz. Yani arkadaki yapışkanları koparması için. Sadece kenarlarda yok. Arkaya da yapışma bantları var. Çift taraflı. Her iki taraftan bu şekilde ilerleyeceğiz. Şöyle kaldırıyoruz. Bakın, ekranımız kalktı. Şurada soketimiz var. Filmin kenarından doğru arkadaşlar, filmi yırtmıyoruz. Filmin kenarından boşluğu var. Oradan doğru tutup attırdığımızda kapak çıkıyor. Kapağı da şöyle ekranı tekrar kontrol edelim. Sağlam. Soketimizi de çıkartıyoruz. Ve ekranı sağlam bir şekilde aldık. Gördüğünüz gibi. Şöyle küçük parçalarını alalım. Şimdi bunu bantlayıp aynı şekilde her zamanki gibi kesme işlemine geçeceğim ben. Kestikten sonra videoyu devam ederiz. Temizleme aşamasında.
Evet arkadaşlar. Ee, videomuza devam ediyoruz. Elimizde bir J altı vardı. Ekranını söktük, temizledik. Çıkan cam şu şekilde. Bu halden bu hale gelecek. Şunu çöpe atıyoruz. Daha fazla dökülmeden. Bu cam kırıkları arkadaşlar batabilir. Dikkatli olun. Şimdi bunu son kat temizliğini yapıp yeni lensimizi basıyoruz. Sonra makine atıyoruz. Makineden sonra yine devam edeceğiz. Ben lensi kestim gördüğünüz gibi. Ekranımız sağlam. Az önce hatta başka bir video çektik bu ekranla ilgili. Onu da paylaşacağız arkadaşlar. Belki onu daha önce paylaşırız. Bunu daha sonra paylaşırız, bilmiyorum. Bu ekranlara sıvı kaçmıyor. L E D ekran olduğu için. Gördüğünüz gibi rahat bir şekilde silebiliyorum. Ama L C D ekran olsaydı sıvı sprey sıkamazdık. Onun testini gösterdim. Daha önce de çekmiştim böyle bir video ama bu defa daha detaylı bir video çektim. Direkt olarak ekranın üstüne bu haldeyken sprey sıkmayın. Hani neden derseniz şu an kasanın içinde olduğu için. Yoksa direkt dışarıda olsa sıkabilirsiniz. Şu an kasanın içinde sprey sıkarsanız kameramız açıktı arkadaşlar. Kameraya gidebilir. Kameramız bulanabilir. Öyle bir riske girmeyin. Direkt beze sıkıp bezle temizleyin. Sprey gibi şeyler kameraları bozar arkadaşlar. Bulanık bir görüntü sahibi olur. Şimdi yeni lensimizi takıyoruz. Sonra makine açacağız. Makineden sonra aynı şekilde devam edeceğiz. Toplaması var sadece. Gerçi toplamayı yapmayacağız arkadaşlar. Bayinin cihazı. Testini yaparız sadece. Şöyle dikkatlice çıkartıyoruz. Hizalı bir şekilde yukarıdan doğru takabiliriz. Niye yukarıdan derseniz alt taraf biraz yukarıdadır. Çünkü flex var. Ekranın hizasını kaydırabilir. Bundan dolayı ilk yukarıdan doğru takıyorum. Şuradan doğru bastırdım. Hizası kaymasın diye. Şu şekilde düzgünce koyduk. Dikkatli bir şekilde çıkartıp flexini de makineye atıyoruz arkadaşlar. Makine presinden sonra ekranın son halini göstereceğiz. Devam edeceğiz. Şu an düzgün bir şekilde koyduk. Bu şekilde makineden sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Şu an lensimiz, ekranımız hazır. Gördüğünüz gibi tertemiz, yeni gibi oldu. Hiçbir sorun yok. Testini yapalım.
Gördüğünüz gibi çalışıyor. Ekranımızı sağlam bir şekilde söktük. Bunun yapıştırmasını bayi arkadaşlar yapacak. Ben sadece bu şekilde teslim edeceğim. Toplamasını onlar yapar. Ekranımız kasaya düzgün bir şekilde oturur. Bu şekilde yapıştırırlar. İşlem bu kadardı. Sapasağlam söktük. Yeniledik. Bu işlem için ben yüz lira alacağım. Bayi fiyatı. Normal olarak müşteri yapmak yapsam yüz elli lira alırım arkadaşlar. Çünkü işçiliği daha da artıyor. Neden derseniz e, yapıştırması, şusu busu vaktimi alıyor. Ben bunu bu şekilde teslim edeceğim için, bir de bayi olduğu için arkadaşlar yüz lira alıyorum. Ama müşteriye ben bunu yüz elli liraya yapıyorum. Yani bayi bunu iki yüze yapar, üç yüze yapar, onu bilemem. Ne kadara yaptığını bilmiyorum. O yüzden onu fiyat veremem. Ama bu ekran için aldığım fiyat bayiden yüz lira. Herhangi bir kullanıcı gelmiş olsaydı bana yüz elli lira isterdim. Ama ekran değiştirecek olsa müşteri bunu. Ekranı nereden baksanız beş yüz altı yüz lira arkadaşlar şu an. Yani her şekilde zaten kârda. Ekranı da kırmadık. Bu şekilde kâra geçmiş oldu. İşlemi bu şekilde teslim edeceğiz. Beğenenler like atabilir, abone olabilir. Gördüğünüz gibi en iyi şekilde ekranlarımızı yapıyoruz. Teslim ediyoruz. En uygun maliyette yapmaya çalışıyoruz. Müşteri için, kendimiz için. Bizim için işçilik her zaman daha karlı. Ha, ekran takmış olsak bu ekranı biz alırız dört yüze, takarız dört yüz elli arkadaşlar. Gidip de beş yüz altı yüz olmaz. Benim rakamım en azından. Ama başka yerlerdedir. Adamın kirası yirmi beş milyardır. beş yüze takar, yüz milyon kar eder. Onu yorumlayamam arkadaşlar. O noktasına göre değişir. Şu an ben sadece lensini yaptım. Zaten üst camını otuz otuz beş liradan şu an piyasada alamazsınız. sekiz buçuk lira dolar. Ortalama altmış lira gibi bir kar bırakmıştır. Elektriği var. O su var, bu su var derken altmış lira para bırakabilir. Normaldir. Yani çok fazla görmeyin. Sonuçta bakın ne kadar uğraştım. Ya da aldığım makinelerin fiyatları gerçekten yüksek. Yani benim ekran pres makinem şu anki piyasada otuz kırk milyar arasında. Bundan dolayı altmış lira bir kar var sadece bu ekranın. Ama müşteri yapsam yüz lira bir kar ederim. Çünkü maliyetler gerçekten yüksek arkadaşlar. Yani her şey şu an önceden bana yüz seksen lira elektrik faturası gelirken şu an geliyor dört yüz lira. Maalesef şu anki şartlarda her şey pahalı. E, dolar oldu sekiz buçuk lira. Bu lensi alıyordum ben yirmi liraya. Şu an alıyorum kırk liraya, otuz beş liraya arkadaşlar. Bundan dolayı izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenenler abone olabilir, like atabilir. Herkese iyi çalışmalar.